İnşaat Müteahhitleri Konfederasyonu Genel Başkanı Tahir Tellioğlu ile birlikteyiz. Merhabalar Tahir Bey, hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk, teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum Harika Hanım.
Şimdi inşaat maliyetleri artışında rekor seri sürüyor. Bu fiyatların dengeye gelmesi için nasıl bir yol önerebiliriz? Mümkün mü? Fiyat artışları devam eder mi? İsterseniz bir genel değerlendirme alalım.
Evet, çok teşekkür ederim. Şimdi fiyat artışları zaten çok ciddi oranda arttı. Devam etmesi çok sektör adına kabul edilebilir olmadığı gibi bu fiyatların da geri çekilmesini biz inşaat sektörü olarak talep ediyoruz. Bununla ilgili çok kavgalarımız oldu. Çimento sektörüne karşı bir boykot çağrımız oldu. Diğer sektörlerle ilgili çok ciddi çalışmalarımız oldu. İlgili Ticaret Bakanımızla çok görüşmelerimiz oldu. Dolayısıyla sadece bir ay önceki fiyat endeksine %17, işte 20 gibi bir rakamlar konuşuluyor ki bu da zaten şişik fiyat artışlarının üzerine artışlar. Dolayısıyla geçmişten aldığımız zaman özellikle demir, çimento, alüminyum, cam yani temel inşaat malzemeleri ki bunlar inşaatın %80'ini yaklaşık oluşturuyor. Bunlardaki zam oranı %300'ü geçmiş. Dolayısıyla yani %300 gibi bir zamın piyasa ve vatandaşımız tarafından kabul edilmesi mümkün değil. Bunun reel olarak dengelenmesi açısından o zaman vatandaşın alım gücünün de %300 oranda artırılması lazım. Bu da mümkün olmadığına göre bu oranları çok fahiş fırsatçı olarak buluyoruz. Özellikle belli alanlarda çimento ve beton alanında da ciddi bir kartelleşmenin olduğunu da söyleyebiliriz.
Evet, şimdi %300'lük bir zamdan bahsettiniz. Tabii bunun da vatandaş tarafında ve piyasa tarafında tolere edilmesinin ne kadar zor olduğu malumunuz. Peki arz sorunu, hali hazırda artan emtia fiyatları var, arz sorunu var. Yani tüm bu çerçeveden baktığımızda bunun nasıl bir çözümü olabilir?
Şimdi efendim geçen Ticaret Bakanımızla da tekrar bu konuları konuştuk. Şimdi burada özellikle işte Covid'e, pandemiye bağlı olarak dünyada bir üretim ve tedarik bozulması oldu. Dolayısıyla özellikle Avrupa'ya yakın olan ülkemizde inşaat malzemelerinde gerek fiyat açısından gerek malzeme kalite açısından Avrupa'ya göre kıyaslandığında malzemelerimiz çok kaliteli. Dolayısıyla bu ihracattan dolayı hani ihracat rakamlarıyla övünüyoruz, gerçekten övünüyoruz. Ama iç piyasadaki denge gerek maliyet yükseltilmesi gerek tedarikte zamanında ulaşım ve erişim açısından kendi iç piyasamızı zorladığında bu da kabul edilebilir değil. Örneğin bazı malzemelerde Yaptığımız ihracatın %100 kapasitesinin %80 kapasite, yani %10, %5, %20 daraltılarak, kota koyularak, vergilendirme koyularak iç piyasa dengelenebilir. Dolayısıyla insan hayatında buğdayın önemi gibi inşaat sektöründe de demir ve çimento olmazsa olmaz bizim vazgeçilmez ürünümüz. Dolayısıyla çok şükür memleketimizde, ülkemizde ihtiyacımız olan demirin 3 katı kadar üretim gücümüz var. İhtiyacımız olan çimentonun 3 katı kadar üretim gücümüz var. Bunların üretimlerinde bir kısım ithal girdiler olsa da genel olarak ihtiyacımız olan rakamların, ihtiyacımız olan tonajların yaklaşık 3 katı olarak demir ve çimento üretiyoruz ve diğer malzemeler üretiyoruz. Dolayısıyla bu kadar güçlü bir üretim mekanizmasına sahipken ürettiğimizin tamamını Avrupa'nın veya dünyanın ayağına ucuz fiyata sererek kendi ülkemizde tedarik sorunu ve maliyet fiyat artışlarının bu oranda çok artmasını kabul edemeyiz. Yani bunu müteahhitlik sektörü olarak da kabul edemeyiz, vatandaş olarak da kabul edemeyiz. %300'lük bir fiyat artışının piyasada mevcut olan ekonominin %20'sini, 25'ini 250 alt sektörle götüren inşaat sektörünün dinamizminin devam edebilmesi için bu alım gücüne eriştirmek lazım vatandaşı, konut fiyatlarını. Bunun da mümkün olmadığını görüyoruz. Dolayısıyla talebimiz özellikle içeride tedarik ve malzeme noktasında çok fiyat fahiş artışı yapanların gerçekten üretim maliyet girdilerinden dolayı artanlar başım üzerine yerleri var. Bunları hatta çimento karteli ile bakanlığımız başkanlığında oturduğumuzda dedik ki biz Ticaret Bakanlığı bu bütün maliyet girdilerini bilir. Elinde her türlü enstrüman var. Dolayısıyla maliyet girdilerini üst üste yazın koyun. %10 iyileştirmeye de razıyız. %20 iyileştirmeye de razıyız.
Evet.
Yani elektrikten, doğalgazdan, işçilikten ne girdi varsa %20 üstüne koyun, biz kabul ediyoruz. Ama geçen sene yani 13-14 ay önce 150 TL tonu olan çimentonun bugün 800 TL olmasını asla kabul edemeyiz. Yani 150 TL 800 TL nerede?
Evet.
Dolayısıyla bunlara Ticaret Bakanlığımızın ve maalesef affınıza sığınarak söylüyorum. Bu yani ne yaptığı belirsiz rekabet kurumunun, çünkü 8 aydır çimento sektörünü inceliyor, inceliyor. Daha ortada bir şey yok. Ne olacağı da belli değil. Dolayısıyla bir an önce adil ve haklı incelemelerini kamu menfaatini gözeterek yapması lazım diye düşünüyorum.
Evet. Yani Tahir Bey, aslında şunu da yönlendirmek istiyorum. Artan inşaat maliyetlerinden etkilenen kamu müteahhitlerine yönelik meclisten geçen fiyat farkı kararnamesi sektörün talebini bu anlamda çok fazla karşılamadığını dillendirdiniz ama biraz son bir dakikamızda bu konuyu detaylandıralım mı?
Aslında bu noktada Harika Hanım bir dakika daha rica ediyorum. 2 dakikalık hızlıca bu konuya değinmek istiyorum. Çünkü çok mağduriyet var. Özel sektör bir şekilde maliyetini yansıtıyor fiyatlara vesaire, ayakta durmaya çalışıyor ama şu anda 100 bine yakın meslektaşımızın meclisten şu anda geçen kanunun Sayın Cumhurbaşkanımız tarafından yönetmenliği bekletiliyor. Daha yayınlanmadı. 100 bini de zarar edecek. Fakat bu 100 binin de zarar edeceği kesin olarak bir gerçek. 50 bine yakını, yani yarısı 40 bin 50 bin net bir matematik rakamı vermek mümkün değil, batacak. Dolayısıyla bizim Sayın Cumhurbaşkanımızdan talebimiz şu: kendisi bu konuları detaylı bilmeyebilir. Çünkü maalesef ilgili sivil toplum örgütleri bunları çok güçlü bir şekilde dillendirmiyor. Gereksiz yere gölgelerinden korkar bir sivil toplum anlayışı tezahür etti memleketimizde.
Hı hı.
İlgili bakanlarımız, ilgili sivil toplum örgütleri bunu Sayın Cumhurbaşkanımıza net ve doğru bir şekilde anlatmalı. Kamu İhale Kurumu bu noktada daha detaylı bir rapor vermeli. Şu anda 3,5 milyar 10 milyar arasındaki bir fiyat rakamla fiyat farkı meselesi çözülmez. En az 50-60 milyar bir kaynak gerekli. Bu kaynak kamuda var. Bu kaynak kamuda var. Eğer yoksa bunu karşılamıyoruz diyorsalar meslektaşlarımız kar peşinde değil, canını kurtarma peşinde, o zaman cezasız tasfiye talep ediyor sektörümüz.
Evet.
Ayrıca sözleşmelerinde fiyat farkı olmayan işler var. Hiç sözleşmesinde fiyat farkı yok. Dolayısıyla bunların işi daha çok zor durumda.
Evet.
Demin %300 maliyet girdilerinden bahsettik. %300 maliyet girdisi olan iş müteşebbislerin, iş adamlarının %5, %3 fiyat farkıyla bu işlerin altından kalkması mümkün değil.
Hı hı.
Ayrıca TOKİ'ye biraz ayrıcalık yapıldı. Diğer üst yapı olan yapıların da tamamına, yani işte YİKOP'a iş yapan, belediyelere iş yapan, farklı kurumlara iş yapanların da aynı avantajlarla avantajlandırılmasını talep ediyoruz.
Evet.
Sayın Cumhurbaşkanımızdan bu noktada randevu talep ediyoruz.
Evet.
Sayın Cumhurbaşkanımız bu noktaya eğilmediği takdirde bunun kamuya çok ciddi ekonomik, siyasal, sosyal, iktisadi sonuçları olacaktır.
Hı hı.
Dolayısıyla biz devletimizin yanındayız, hükümetimizin yanındayız. Üzüm yemek istiyoruz. Bazıyla kavga etmek istemiyoruz. Yarın çatıda usta, müteahhit intihar etmek üzere görmek istemiyorsanız şu anda bu duruma eğilmelisiniz diyorum.
Evet Tahir Bey.
Çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz. İnşaat Müteahhitleri Konfederasyonu Genel Başkanı Tahir Tellioğlu bizlerle birlikteydi.